Burası son durak ömrümde. Buradan ilerisi yok. Ne gökyüzü kalmış, ne de o mis gibi çiçeklerin kokusu. Burada rüzgar da esmiyor. Gökkuşağı da yok, ağaçlar da yok. Bir kuş sesi bile yok. Hepsi yok olmuş. Dünyanın bütün renkleri yok olmuş. Sanki dünya bize küsmüş. Ne garip, ne gariptir bu insan milleti. Dünyanın bütün renklerini silmişler. Her tarafı kirletmiş, çiçekler de renksiz, renksiz açmış. Yeryüzündeki yeşillikleri mahvetmişler. Ağaç bırakmamış sökmüşler. Gül bırakmamış koparmışlar. Burası neresi? Ne gariptir ki insanoğlu çok acımasız. Evlat babasına baba demez. Evlat annesine anne demez. Yaşlı diye hakir görür, bakmaz. Bu dünya yok olmuş. Burası son durak sanırım.
Babayla evladın, abiyle kardeşin, menfaat, para, pul girmiş, büyüklük, atalık bir anda silinmiş. Sanki hiç bebek değilmiş, birden kendiliğinden büyümüş. Nerede uykusuz kalan sabahlara kadar annem? Nerede bin bir çabalarla eve ekmek getiren babam diyen hiç olmamış. İnsanlık, insanlık kalmamış. Burası son durak. Buradan ilerisi yok. Yok. Sesli şair Kadir Dalgıç. Anladın mı? Burası son durak. Buradan ilerisi yok.